Herkese merhaba. Beni iyi tanıyanlar bilir ki çok tatlıya düşkünlüğüm yoktur. Ama bazı şehirlerin öyle güzel tatlıları var ki bunlardan biri Mersin'de kerebiç. Kerebiç aslında önceden sadece Ramazan aylarında verilen bir tatlıydı. Son on yıldır artık her mevsimde, her dönemde bulunan bir tatlı. Bu tatlının özelliğini, nasıl yapıldığını birazdan soracağız. İşletmecisi Pınar Hanım bize bu konuda bilgiler verecek. Hadi hep beraber izleyelim. Pınar Hanım merhaba.
Merhaba.
Şimdi Mersin'in çok bilinen bir tatlısı var. Onun için geldik size, kerebiç için. Bize kerebiç anlatır mısınız nasıl yapıldığını?
Mersin'in Ramazan tatlısı oluyor. O şekilde tanıyor herkes.
Hı hı.
Un ve irmikten yapılıyor. İçli köfte gibi açılıp içine ceviz veya antep fıstığı dolduruluyor.
Hı hı. Dışında tamamen irmik mi var?
İrmik ve un karışık.
Ama bunun, bunun bu kere irmik.
Ağırlık irmik.
Bu tatlının en önemli özelliği köpüğü.
Köpüğü.
Köpüğünde ne var?
Çöven kökünden yapıyoruz. Tamamen doğal.
Sadece çöven kökü mü var içerisinde?
Evet. Şekerle tatlanıyor.
Şekerle tatlan, tat, tatlanıyor. Belli bir saatte oluyordu o sanırım. Yani böyle hızlıca olan bir şey değil.
İşlemi çok uzun. İki gün alıyor.
İki gün işliyorsunuz. Nasıl işliyorsunuz?
Çöveni kaynatıyoruz, soğutuyoruz, süzüyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra köpük haline çeviriyoruz.
Bu Mersin'e özgü bir tatlı ve Mersin dışında da çok yok. Ben görmedim.
Sadece Mersin'de var.
Sadece Mersin'de var. Bize önce köpüğü gösterin. Sonra bu tatlıyı hazırlayıp beraber yiyelim.
Köpüğümüz.
Bu köpüğümüz, çöven otundan olan köpüğümüz. Bembeyaz bir şey ve bunun içinde süt yok değil mi?
Süt yumurta yok.
Tamam.
Tamamen doğal.
Süt yumurta yok. Tamamen doğal bir...
Ve makine iş değil, el yapımı. Bize özgü.
Ha, sizin markanıza özgü el yapımı.
Evet.
Tamam, şimdi bize hem Antep fıstığından hem cevizlisinden birer tane yapalım. Önce köpüğü koyuyorsunuz siz.
Köpük.
Buna köpük mü diyorsunuz? Ben köpük diyorum ama adı köpük mü?
Kaymak diyen de var ama özelliği köpük. Köpük halinde olduğu için köpük deniliyor.
Köpük daha. Evet. Kurabiye gibi bir şey aslında içi.
İçli köfte gibi diyelim. Cevizli.
Yapılış bakımından içli köfte gibi ama görünüş açısından biraz daha kurabiye gibi, geniş bir kurabiye gibi, cookie gibi diyelim.
Aynen.
İçini açın, gösterin bize. Bol antep fıstıklı, bütün bütün antep fıstığı var içinde. Diğerini de açalım. Orada da bayağı malzemesi geniş. Yok, ben şeyden, görüntüden notu verdim. Tam, tam puan benden. Şimdi yiyelim. Ben yiyeyim. Tadına bakayım.
Aynen. Ondan sonra kararınızı verin.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Dediğim gibi tatlılara pek düşkünlüğüm yoktur. Ama bazı yörelerdeki tatlılar o kadar güzel ki sütlaç gibi, trileçe gibi. Bu da özel bir tatlı. Mersin'e özgü. Ta benim öğrencilik dönemimde değerli bir ev arkadaşım var. Sağ olsun o Mersinli, Mersin'de yaşıyordu. Ve sürekli eve getirirdi ondan, ondan yerdik. Ee, şu an o anılarım geldi aklıma. Şimdi tadına bakacağız. Bu dışındaki köpük. Çöven otundan yapılan bir köpük. Köpüğün tadını anlatmak için bir al- yiyeceğim.
Tabii tarçın var, çöven otu var. Çok lezzetli geliyor ağza. Sonra önce fıstıklısına bakalım. E, bu arada bin dokuz yüz altmış yılından beri bu tatlı yapılıyor. Tablada satılıyormuş önceden, sadece Ramazanlarda. Tüm fıstık orijinali bu, buymuş. Daha farklı yerlerde parça fıstıktan da yapılan varmış ama olayı buymuş bunun.
Şey,
Açıkçası tek başına çok bir şey ifade etmiyor. Kesinlikle köpüğüyle tüketilmeli.
Ya şöyle
Bu mekan, bu işi gerçekten çok iyi yapanlardan. Ben farklı isimler duymuştum hep Mersin'de bununla ilgili yapanlar ya, en iyilerden ama farklı isimlerden yemiştim.
sarı
Ama burası bayağı başarılı.
Üst kısmı sarı oluyormuş. Annem
Bu da cevizlisi. Fıstık her zaman favorim ama cevizinin tadına bakalım.
Ya şey kişiye göre bir ağzına atıyor,
Çok iyi. Çok iyi. Ben müsaadenizle tamamını bitireceğim. Ben müsaadenizle tamamını bitireceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.